Kardeşler, insan kıyametin kopmasını istesin veyahut da istemesin, Allah Azze ve Celle'nin takdir etmiş olduğu vakit geldiğinde kıyamet saati gelmiştir ve Allah Azze ve Celle bunu takdir etmiştir. İsrafil Aleyhisselam sura üfürdüğünde Allah Azze ve Celle diyor ki: يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ. Sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri dışında göklerde ve yerde olanların tamamı korkudan dehşete kapılırlar. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki وَكُلٌّ اَتَوْهُ دَاخِرِينَ ve hepsi ona boyun eğmiş bir şekilde gelirler. Kardeşler, İsrafil Aleyhisselam sura üfürdüğü zaman insanlar surun sesinden korkacaklar ve bu korku sadece korkuyla kalmayacak, beraberinde ölümü getirecek. Allah Azze ve Celle dedi ki وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ. Sura üfürülür, Allah'ın diledikleri hariç yerde ve gökte olanların tamamı korkudan çarpılıp ölürler dedi. Kardeşler, sahihte varit olan bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Cuma günü Adem aleyhisselam yaratıldı. Cuma günü ağaçtan yedi. Cuma günü cennetten kovuldu. Cuma günü Allah azze ve celle onun canını aldı ve Cuma günü kıyamet kopacaktır dedi. Bundan dolayı kardeşler, insanların dışında cinler ve hayvanlar da dahil olmak üzere Cuma günü geldiği zaman korku ve dehşet içinde bekleyecekler. Ve bundan sonra kardeşler, insanlara kıyamet denildiği zaman insanların aklına ilk gelen şey dağlardı. Çünkü dağ kardeşler insan için gücün ve bekanın ölçüsüydü. İnsanlar böyle bir şeye benzettiği zaman, yani güçlü birini söylediği zaman dağ gibi adam derler. Bundan dolayı kardeşler, Peygamberimiz kıyameti anlattığı zaman insanlar ona dedi ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, madem senin dediklerin olacak, madem kıyamet kopacak, peki bu dağlar ne olacak? Yani bu kadar koskoca dağlar, bunlar ne olacak dedi. Allah azze ve celle ayet indirdi. Dedi ki وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْجِبَالِ, sana dağlardan soruyorlar. فَقُلْ يَنْصِفُهَا رَبِّي نَسْفًا, de ki benim Rabbim onları un ufak edip savuracak. فَيَذَرُهَا قَاعًا صَفْصَفًا, dağların yerini hiçbir yapının olmadığı bir boşluk ve hiçbir bitkinin olmadığı bir düzlük haline getirecektir. لَا تَرَى فِيهَا عِوَجًا وَلَا أَمْتًا, sen orada ne bir eğrilik ne de bir çıkıntı görürsün dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, İsrafil Aleyhisselam sura üfürdüğü zaman Allah Azze ve Celle ayette diyor ki يَوْمَ نَطْوِ السَّمَاءَ كَطَيِّ السِّجِلِّ لِلْكُتُبِ. Gökyüzünü kitap sayfası dürülmesi gibi dürdüğümüz gün كَمَا بَدَأْنَا أَوَّلَ خَلْقٍ نُعِيدُهُ. İlk yaratmaya başladığımız haline döndürürüz. وَعْدًا عَلَيْنَا اِنَّا كُنَّا فَاعِلِينَ. Bu üzerimize aldığımız bir vaattir ve bunu yapacak olanlarız dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, başka bir ayette Allah Azze ve Celle dedi ki فَاِذَا انْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ. Gökyüzü yarıldığı, erimiş bir yağı andıran kırmızı bir gül gibi olduğu zaman فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bu durumda Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz? İnnehum yaravnehu ba'ida. Şüphesiz ki onlar o azabı uzak görüyorlar. Ve narahu karibe. Biz ise yakın görmekteyiz dedi Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle dedi ki يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاءُ كَالْمُهْلِ. Gökyüzü erimiş maden gibi olacağı gün وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْاِحْنِ. Dağlar etrafa saçılmış rengarenk yün gibi olurlar dedi Allah Azze ve Celle. Başka bir ayette Allah Azze ve Celle kıyamet sahnesini anlatırken diyor ki اِذَا الشَّمْسُ كُوِّرَتْ. Güneş dürülüp karartıldığında وَاِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ. Yıldızlar dökülüp saçıldığında وَاِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ. Denizler tutuşturulduğunda وَاِذَا الْبِحَارُ فُجِّرَتْ. Denizler fışkırtıldığında. Kardeşler, Allah Azze ve Celle bundan sonra diyor ki كُلُّ مَنْ عَلَيْهَا فَانٍ. Onun üzerinde bulunan herkes fanidir. وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْاِكْرَامِ. Celal ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacaktır dedi. Kullu şeyin halikun illa vechheh lehul hukmu ve ileyhi turcaun. Ondan başka her şey helak olacaktır. Hüküm Allah'a aittir ve ona döndürüleceksiniz dedi Allah Azze ve Celle. Kardeşler, her şey bitti. Yani yıldızlar döküldü, güneş dürülüp karartıldı, gökyüzü dürüldü. Allah Azze ve Celle ondan sonra diyecek ki kardeşler, İzâ zulziletil ardu zilzâleha, yer şiddetle sarsıldığında, ve ahracetil ardu ethqâleha, ve yer ağırlıklarını dışarı attığında, ve kâlel insanu mâ leha, insan buna ne oluyor dediğinde. Kardeşler, bundan sonra Allah Azze ve Celle bunların hepsini sağ eliyle dürecek. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّةٌ بِيَمِينِهِ. Gökyüzü ise onun sağ eliyle dürülmüştür dedi Allah Azze ve Celle.
Kardeşler, Allah Azze ve Celle ondan sonra diyecek ki enel melik, melik olan benim diyecek. Allah Azze ve Celle seslenecek. Eynel cebbarun ve eynel mutekebbirun, eynel muluk. Cebbar olanlar neredeler? Mütekebbir olanlar neredeler? Allah onlara güç verdi diye, Allah onlara yönetim verdi diye, Allah onlara iktidar verdi diye insanlara zulmeden, büyüklük taslayan, Müslümanlara zulmeden o müstekbirler neredeler? O melik olanlar neredeler? Allah Azze ve Celle seslenecek, diyecek ki limenil mulkul yevm. Bugün hakimiyet, hükümranlık, gerçek egemenlik kimindir? Cevap gelecek lillahil vahidil kahhar. Tek ve kahhar olan Allah'a aittir diyecekler. Kardeşler, bu birinci sura üfürülüş. Birinci sura üfürülüşten sonra kainatın hali. Gökyüzü dürüldü, hiçbir şey kalmadı. Dağlar hallaç pamuğuna döndü. Allah Azze ve Celle ikinci bir defa daha surun üfürülmesini takdir edecek. Allah Azze ve Celle ayette diyor ki ثُمَّ نُفِخَ ف۪يهِ اُخْرَى. Sonra ona bir defa daha üflenir. O sura bir defa daha üflenir. فَاِذَا هُمْ قِيَامُ يَنْظُرُونَ. Bir de bakarsın ki kalkmış bakınıyorlar. Kardeşler, herkes kabirlerinden kalkacak ama nasıl kalkacaklar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi sizler kabirlerden ayakları çıplak, bedenleri çıplak ve sünnetsiz bir şekilde dirileceksiniz dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun sebebi kardeşler, az önce de okuduğumuz ayette Allah azze ve celle dedi ki kema beda'na evvele halqin nu'idu. İlk yaratmaya başladığımız haline döndüreceğiz. Yani insan annesinin karnından nasıl çıktıysa kıyamet gününde tekrar bu hale gelecek. Kardeşler, insan kabirlerinden çıktı. İnsanlar kabirlerinden çıktı. Daha düne kadar alıştıkları o dağlar, daha düne kadar alıştıkları o yıldızlar, o güneş, o ay, hiçbir şey kalmadı ve insanlar karanlıklar içinde kaldı. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki وَاَشْرَقَتِ الْأَرْضُ بِنُورِ رَبِّهَا. Yer Rabbinin nuruyla aydınlanacak ve bütün insanlar bundan aydınlanacak. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ. O gün çaresiz davetçinin sesine uyarlar. Yani bütün insanlar kabirlerinden kalkmış ve bir davetçiye doğru gidiyorlar. Allah Azze ve Celle diyecek ki وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ. O gün Rahman'ın azametinden dolayı herkes korku içerisinde kalacak. Kimse konuşamayacak kardeşler. Allah Azze ve Celle ayetin devamında diyor ki فَلَا تَسْمَعُ اِلَّا هَمْسًا. Fısıltıdan başka bir şey duyamayacaksın. İnsanlar kabirlerinden kalkacaklar. Yani Sadece fısıldaşacaklar. Yani biz nereye gidiyoruz? Yani bu kadar insan kalkmış. Bu hal nedir? Kardeşler, kafiriyle, faciriyle, müminiyle, Müslümanıyla herkes Allah Azze ve Celle'ye gidecekler ve mahşer meydanı dediğimiz mahşer meydanı gerçekleşecek. Kardeşler, Allah Azze ve Celle bugün de bizi razı olduğu kullarından eylesin. Vallahi bugün çetin bir gündür. Allah Azze ve Celle bizleri o kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirdiği kullarından eylesin. Bu okuduklarımızdan bize ders almayı, nasihat almamızı nasip eylesin kardeşler. Allahümme amin, Allahümme amin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.